Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, Egemen Kaan'la nostalji yapıyoruz.
Evet.
Ateş ve su oynayacağız Allah daha böyle.
Evet.
Küçücük de o zamanlar biz bunu oynadığımız zaman. Bildiğimiz anam babam ateş ve su oynuyor.
Evet. Fireboy and WaterGirl in the Forest Temple.
Yeah! Şunu var ya ezbere biliyorum ya. Bu benimki. Ben, ben şu olayım.
Tamam.
Tamam mı? Ben neyim? Ben ateşim.
Ben su olayım o zaman.
Ateşim, adamı yakarım. Ate
Ben de suyum hayatı... Nasıl atlıyor? Ha, yukarıyla yukarıyla atlıyoruz.
Aa. Dur dur ben şeye girdim, suya girdim yanlışlıkla. Selamun aleyküm.
Yuk yukarıyla atlıyoruz, yukarı yukarı.
Tamam tamam biliyorum oğlum. Aa oradan geçmeyeceğim. O zaman dikkatli izle babayı. Selamun aleyküm. Gördüm nasıl geçtim. Easy burası ya. Hop. Hop. Hop şurayı açtım. Oradan asansöre bindim. Kollar diyor bak. Buradan buraya gittim. Pembişi açtım. Dur ben pembiş senin için açacağım herhalde mi?
Ben bekliyorum.
Şunu alacaksın sen. Ben buradan buraya geldim. Hı, bu ne yapıyor?
O sıra e, duracaksın onu da.
Ha sen geleceksin şimdi.
Doğru. Yukarı yukarıya atlamak için W'ye basıyorum.
Gel bakalım yanıma. Bunu ittireceğiz. Aa sıkıştı. No.
Bekle bekle bekle.
Dur. Dur üstüne. Aferin sana. İttir. Dur ben ittireyim. Güzel. Su senin. Su kristali, ateş bir. Ha! Nasıl düştüm oradan? Aa, ve ben de geliyorum. Ve geldim.
Bitti.
Birinci bölüm geçtik.
Birinci bölüm hem de. Bir dakika içinde.
Şimdi burada şeyleri seçiyorduk, hatırladın mı? Ağaç gibi bak. Ha, mecbur bunu seçiyoruz zaten.
Evet. Evet.
Yolumuz yok başka. Evet iki. Şimdi şöyle ben gideyim. Şunları bir toplayayım. Oradan şuraya bir zıplayayım.
Ben yukarıdan iniyorum.
Loy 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 loy.
Yukarıdan iniyorum.
Ateşle baruda yan yana durmaz. Aa, sen tut bas. Tamam bunu aldım.
Ben az önce yukarıdan iniyorum dedim.
Ben de buraya. Tamam sen gel şimdi. Öyledir kesin. Hop. Ondan sonra şuradan şuraya aman dikkat. Oradan buraya aman dikkat. Hey! Şeyliymiş. Dikkat. Hayır bir beklesene ben bir atlayayım önce. Evet bence sıra sıra. Önce ben.
Tamam.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Gel. Oo çok döndü. Tamam ben de sıra. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aa, beklesem böyle. Tam zamanı tutturacak hale getirir.
Dur bakayım ben. Şuna basınca ne oluyor? Aa geleceksin geleceksin. Hop güzel mükemmel bir atlayış. Şimdi ha ona basılı tut. Ben buraya geçeceğim, ona basacağım.
Ee.
Ee. <laughs> Ve ikinci bölümde easy peasy. Easy peasy. Egemen Kaan dansı. La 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 la. Videonun sonunda. Devam diyoruz. Ve burada mecbur yine bunu seçeceğiz. Bakalım. Oo, vantilatörlü bölüm.
Hmm.
Buradan ben sağa sen sola. Sen sağa ben selamet. Dur şunu şöyle indirelim.
Hmm.
Şimdi vantilatörden yukarıya.
Hmm. Hmm.
Uçuyorsun Fuat. Aa alamadım. Dur. Şöyle. Ye. Ah! Alabilir miyim onu ben bir please?
İnmen gerekiyor aşağı.
Dur. Ah!
Ya istesem olmaz mı? Ah!
Ben alayım ben, ben alayım mı?
<laughs> Ya çok saçma, ikiden üçtüm, nasıl tutturamıyorum onu?
Ben alayım mı?
Ay tam üstünde. Yani istesem yanından geçeyim desem.
Bu sefer de ben yukarı çıkamadım.
Tamam o zaman izle baba, hop.
Tamam.
Şimdi aşağı ineceğim. Bütün elmasları toplayacağız. Elmas bırakmak yok. Okey. Zaten easy'ymiş. Ha değilmiş. Nine. Yanlış geldik. Ne yapacağız?
Ha çünkü şuradan gidince bunu alacağız, sonra atlayacağız şuradan.
E, e, aa.
O zaman
Nasıl olacak? İnip çıkacağız hemen. Şöyle kaydı.
evet şöyle aldık ya.
Yes.
Sonra şöyle
Yes. Gülü gülü.
hepsini aldık.
Easy peasy. Üç de gidiyor. Bu arada bu da süreli ha, biliyor musun? Bak ama yani bu süreyi ta- takmıyoruz artık.
Evet.
Şimdi ha mecbur buraya.
Evet.
Buradan sonra değişecek.
Buradan e, başka dallara gidecek.
Sapabiliriz istediğiniz yere. Aa bunu da hatırlıyorum ben. Senin oradan onu ittirmen lazım.
Hmm.
O aşağı inecek.
Ben de üstüne binmem gerekiyor galiba.
Evet ağırlık yapacağım. Hop çılınk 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 çılınk. Hı? Ha oradan buraya geçeceğim o zaman. Buradan buraya gideceğim. Buradan buraya.
Sen de oradan geçeceksin. Sen de şalteri tık edeceksin.
Ondan sonra şunu alacağım. Sonra bir dakika şuraya geri geleceğim. Şalteri şöyle yapacağım.
Gel şimdi şöyle. Sonra şuradan şöyle gideceksin.
Gideceksin, gideceksin.
Ee, düşünüyorum, düşünüyorum.
Şuradan şöyle. Buradan böyle.
Bekle, git, gitmeden önce bekle.
Buradan. Gel. Hop güm. Hop güm. Hop güm. Ben hazırım. <laughs> Bak düşecek şimdi, iyi bak.
Yo.
Bak yeşile düşecek. Bak şimdi bak.
Yo, yo, yo.
Bak aside düşecek. Tamam. Güzel. Şimdi ne tarafa gidelim?
Nan nan.
Ne tarafa gidelim? Nereye istiyorsun? Şuraya mı?
Evet.
Oba. Bakalım neymiş. Hı?
Hmm, ben buradan gideceğim.
Ben de buradan gideceğim. Tamam sen onu bir al, ben onu alayım.
Sen buradan bunu alacaksın. Şöyle yapacaksın.
Ondan sonra da o taş, taşı indireceğim.
Onu oraya koyduğunda.
Taşı buna. Evet evet evet. Taşı ona. Tamam.
Hayır. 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 Hayır.
Ne hayır?
Hayır. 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 Hayır.
Zıplarsın oraya.
Zıplamıyor.
Nasıl zıplamıyor ya? Hah.
Ha, oh.
Şimdi aç orayı. Güzel. Ben şimdi bunu indireceğim. Hop. Selamun aleyküm. Sonra bunu indireceğim. Ee, buraya senin gelmen gerekiyor. Oo bu ne ya? Ee, bu, bunun, bunun amacı ne?
Tamam da ben, ben oradan geçemem ki. Ha, geçebilirmişim. Geçtim. Ama benim benim orada durmam gerekiyordu ama.
Ben benim sola gitmem lazım.
Şimdi bunu nasıl çevireceğiz?
Oğlum sen onu çevirebilirsin. Sen gitsene oraya. Ha kırmızı.
Şu. Nereden deneyeceğiz?
Aa, bence orada kutuyu koysam üstünden zıplayacak yerim yok ki.
Ben ateş olayım mı? Ben ben ateş olayım.
Hayır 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 olmaz öyle. Aa, eyvallah.
Orada, orada bir şey yanlış yapıyoruz ya da yanlış zamanlamayla yapıyoruz. Şimdi sen burayı açtın. Ben bunu aldım.
Hı.
Bunu aşağı indirdim. Tamam mı? Benim bunu indirmemin ne faydası var sana? Ne oluyor? Bunu oraya koyarsam mecbur indireceğim zaten. Koydum. E hiçbir şey olmadı zaten.
İşte onu oraya koydun ya. Buradan böyle ittireceksin, kutuyu buraya koyacaksın.
Zıplayayım üstünden.
Sonra üstüne atlayıp şuradan geçeceksin.
Ama onun bence öyle değil çünkü bu kutuyu oradan götürmemin imkanı yok oraya. Bu kutu aşağı gidecek.
Dene, dene bir.
Oğlum gitmiyor ki. Buradan nasıl çıkacak tümsekten? Buradan bunu aldım. Buradan buraya zıpırdadım. Buradan buraya geçtim. Sonra buradan şöyle yaptım. Tamam mı? Sonra böyle geldim. Sonra şöyle yaptım. Şöyle. Bunu ittirdim.
İttir sonra sen de git ya.
İşte ha. Şimdi buradan kafam de değmez mi oraya zıplarsam? Bakayım. Ha evet tamam.
Ben şimdi kırmızıya basacağım.
Ha evet tamam dedin doğruymuş oğlum. Tamam peki bu mavi açınca ne olacak?
Buraya atacak işte, sonra gidebileceğiz beraber.
Tamam benim şimdi de geri gelmem lazım. Hayır! Ha korktum, kırmızı kapandı. Ha. E.
Buradan gideceğiz işte, gel. Bu kutuyu da götüreceğiz. Ki...
Ha evet, kutu oraya çıkmamız için. O zaman sen haklıymışsın oğlum. Aferin sana be. Aferin, sen öyle dedin. Ben o kutunun üzerinden kafam oraya çarpar gibi geldi bana. Bravo! Bravo! Ne tarafa gidelim?
Bence şunu bitirelim ilk.
Aa dur, bu değil. Şu. Evet.
Şimdi.
Şimdi ben buyum. Oh! Benim her yerim ateş. İn aşağıya. Al elması. Buradan buraya zıpla. Ee, ben buradan devam edeceğim zaten. Höbeley. Ay su var orada. Ne alaka? Su koymuşlar.
Evet işte. Dikkatli olman gerekecek.
Hop. Hop. Ay olmadı. Hop. Yes hop. Ya dikkat benim göbek adım. Aha. Aa ben oradan çıkacağım mecbur.
Bir dakika.
Y- yukarıdan.
Bekle, bir beklesene azıcık.
Zaten gidecek yerim yok oğlum. O tarafa geleceğim ben. Tamam sen bak.
Tamam.
Şöyle geleceğim ben mecbur.
Ben şuraya bir gideceğim.
Aa dur.
Tamam. Ben de e, ona benzer bir şey yapacağım. Şunu çevireceğim.
Tamam ben de oradan...
Sonra şuradan.
Ama senin elmas alman lazım. Ben hemen aşağı inmeyeyim. Sen o elmasları alabilecek misin?
Ee,
Ya ben sağ... Ha ben de oradan ineceğim mecbur. Tamam mı?
niye?
Şuradan. Hop.
Niye?
Hop.
Tamam.
Hop.
Dikkat.
Oo.
Dikkat. Dikkat.
Ben oradan... Aa, şöyle olacak. Aa. Yes.
Oradan direkt geçebilirsin.
Mükemmel. Tamam. Ay burada çamur var. Kafamız çarpacak.
Oh.
Yes. E.
Sen de oradan basacaksın. Orada bir buton var.
Ha. Sen de buraya gel. Yay! Bütün elmasları da topluyoruz ha. Gençler, sevgili çocuklar, otuz iki bin beş yüz like.
Evet.
Bak bu oyun böyle şey yani, kafada yoruyorsun ya, bence çok eğlenceli.
Evet.
Bura bitti.
Daha bitmedi, şu var. Sonuncusu. O dalı.
Tamam, bununla bitirelim. Şimdi Ben...
Ee, benim basmam gerekiyor bence.
Tamam sen bas oraya.
Ha o asansör, sen oradan geçeceksin.
Sen bu tarafa gidemezsin zaten mecbur. Ben ateş olduğum için hop. Bunu ittireceğim büyük ihtimalle. Bu tarafa mı acaba sola mı? Ne diyorsun? Aa sana ittireceğim.
Bence bu tarafa, bu tarafa.
Evet senin oradan geçmeni sağladım. Senin başka çaren yok çünkü. Ama dur şunu hafif ittireyim de boşluk kalsın.
Evet.
Şöyle. Sonra şöyle. İyi mi böyle?
Ee, azıcık daha şöyle çeksene. Şuraya getir yani.
Oldu mu?
A az, heh, iyi iyi.
Tamam gel bakalım. Cortlayacak dikkat. Bak cortladı bak bak bak. Tüh. Ee? Ha dur kutuyu getireceğim.
Sen de oradan gideceksin beni.
Kutuyu getireceğim kutuyu. Ne gerek var ki ona?
Hayır, kutuyu şuraya götüreceksin. Şuraya şuraya.
Tam da biz kutunun üzerine zıplarız zaten buraya. Mantıklı değil mi?
Ha ha tamam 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 tamam. Sen.
Yani sen dediğin de olur da. Bak ah buyurun hanımefendi.
Ger gerçi e, benim dediğim şeyi yapsak bu sefer sen çıkamazsın.
Evet. Demek ki benim dediğim doğruymuş.
Evet. Dedim zaten sen haklısın diye.
<laughs> Haklıyım tabii ki. <laughs> Ne oldu ya ne oldu? Ha? Ne oldu? Çıldıramaz mıyım ben? Benim çıldırmaya hakkım yok mu? Aa orada yeşil. Kim basacak o yeşil?
Ha.
Ay nasıl olacak o?
D- düşünüyorum işte, düşünüyorum.
Buraları yapam.
Plan kuruyorum.
Aa tamam buldum ben buldum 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 buldum. Tam buldum ben.
Ne ne ne?
Sen yap şimdi yapacağını. Bak ben buldum. Diyeceksin ki ana diyeceksin. Hazır mısın?
Ana! <laughs>
<laughs> Hayır şimdi değil. Şimdi değil. Ana o muymuş diyeceksin. Hazır mısın? Are you ready? Bak şimdi hop. Bak bunu ben sana buraya ortaya getireceğim. Hop. Hop. Hop.
O topu ne yapacağız?
Hop.
Ben onu düşünüyorum.
Tamam işte o topu ben şey yapmıştım.
Ha o topu şuradan götüreceğiz.
Şimdi sen çıkacaksın mecbur. Yukarıda su var çünkü.
Hı.
Anladın mı? Şimdi o top büyük ihtimalle şuraya düşecek. Ben de onu ittireceğim herhalde oraya. Sen oradan şimdi ittir bana topu. O yeşil çünkü alt şey beyaz elması açıyor. İttir sen o topu aşağı. Sen ittir.
Tamam da şey şunu, şunu alacağız ya, o yüzden şunu buradan itireceğiz.
Sen tamam ittir sen bana oğlum.
Tamam.
Başka yolun yok. O bana gelecek o top.
Tamam da şey şeye gider.
Tamam bana gelecek o top.
Ha tamam.
Ben de buradan böyle ittirip bırakacağım. Anladın mı?
Ha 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 ha.
<laughs> Kefa derler buna. Ne derlermiş? Ne derlermiş buna? He?
Kafa.
Hayır, kefa.
O ne?
Kefa işte.
Kefa ne?
Hop. Hop. Saksı.
He.
Yeee! Burası da bitti.
Bakalım. Burası full bitti. Şurayı da yapalım. Öyle bitirelim.
Evet.
Tamam mı? Devamını istiyorsanız bu arada yazın yorumlara gençler. Sevgili çocuklar, biz çok seviyoruz böyle eğlenceli oyunları. Her yaştan herkese hitap eden oyunlar bunlar. Basit de. Aha.
Ben bunu önceden e, yani yakın zamanda sayılır e, bir tane arkadaşımla yapmıştım.
Hop şuradan geçtim.
Oradan yukarı atlayacaksın.
Buradan buraya geçtim. Buradan sana bunu açtım. Sen oradan oraya geldin. Ben buradan buraya geldim. Ben sağa gideceğim. Şimdi evet bekledim.
Bekle bekle. Atlamadan önce bir düşünelim.
Düşünelim, tamam. Ben düşünüyorum şu an.
Diyelim oradan atladım. Benimki yukarı geldi.
Aa, su var orada. Bak ne olacak biliyor musun? Sen şimdi oradan atlayacaksın.
Ne?
Ay çok zor. Sen onu atlayınca ağırlık olacak. Bu çıkacak ya yukarıya.
Hı.
Ben o arada atlayacağım buna. Dengede durmaya çalışacağız. Ben bu elmasları toplayacağım.
Hı.
Ben öyle tahmin ettim yani. Sen şimdi bin ona. Bin ona.
Tamam da bana da dikkat etmemiz gerekiyor tabii ki de.
İşte evet işte. Dengede durup alacağız altınları bak. Elmasları. Dur. Ağırlık yap. Ağırlık yap. Tamam. Ağırlık yap. Bir şey yap. Zıpla mıpla. Evet. Evet. Tamam. Ha, aa, ben seni unuttum, özür dilerim. Kendime çok odaklandım orada. No. Oy kuzusu düştün mü sen suya şey, ateşe mi düştün oğlum? Ateşe mi düştün oğlum benim? Oy kuzusu oy kuzusu. Evet. Buradan buraya. Buradan buraya. Höbeley. Sen oradan oraya. Oradan oraya. Evet, evet. İnşallah yapacak bugün. Evet, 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 evet. Hop. Ben de buraya. Hop yapamadım. Evet, güzel. Ben de buraya.
Oradan düşersen bu arada bir daha yapmamız gerekecek her şeyi.
Ben de buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Sen oradan oraya. Ben buradan buraya. Sonra ben buradan buraya. Evet, şimdi oradan yapıyorduk aslında. Öyle olacak değil mi? Başka yolu yok.
Evet.
Tamam, hadi ben atlıyorum o zaman. Bismillah, atladım.
Ben de atladım.
Şunu aldım. Ay.
Aa,
Hadi bakalım bir daha. Bismillah.
ben geldim oraya.
Tamam. Ben şuraya atladım. Tamam mı? Şimdi hazır mısın? Atladım bir daha.
Ben de atladım.
Şimdi tamam, dengeli duracağız. Ben bunu alınca zıplamaya başlayacağım. Tamam mı? Aldım. Zıplıyorum, zıplıyorum. Yavaş yavaş yapacağız bunu. Senin zıplaman lazım. Zıplasana oğlum. Hah, anladın mı?
Ben de alıyorum şu an.
Anladın mı? Şimdi oradan geç so- sola. Sola geç. Çok iyi işte bu. Yes.
Oh, kırk beş saniyede.
Nice. Güzel. Final güzel oldu. Baya baya ilerlemişiz.
Bu ikisi kaldı buradan.
Şu ikisi kalmış.
Evet.
Pekala tamam, bu videonun bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok çok seviyoruz. Tatilde hepinize iyi eğlenceler diliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet, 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 evet. Her zamanki gibi şeyler, evet.
Yemeklerinizi güzel yiyin. Ödevleriniz varsa yapın.
Evet.
Kalp kalbi içinde. Boink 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 boink. Sevgiyle kal.
Evet.
Evet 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 evet. Evet.
Ya.